Merhaba sevgili dostlar. Uzun bir aradan sonra stüdyo çekimlerimize yeniden başladık. Ve birçok zaman yaptığım gibi bu ilk çekimimizi sevgili arkadaşım, dostum, ruh eşim, her şeyim Yurdaay Onaran'la yapıyorum.
Canım, hoş bulduk.
Hoş geldin. Birlikte hem arkadaşız hem çok değişik çalışmalarımız var. Eksik olmasın, her zaman da yanımdadır. Bugün görünen ve görünmeyen varlıklar konusunda bir video çekeceğiz ve çok ilginç, yani bu konu belki birçok kişinin bildiği, tabii hiç bilmeyen kişiler de var. Gözümle görmediğime inanmam diyor mesela. Oysa ki gözümüzle gördüğümüz sadece evrenin %1'i. %99'unu görecek herslere sahip değiliz. Yani belirli bir hersin üstünü ve altını görmüyoruz. Duymuyoruz da, belki duysak yerimizde duramayız ve de kokuyu da alamıyoruz. Biliyorsunuz hayvanlar bizden çok daha fazlasını alıyorlar. Dolayısıyla biz bu herslerin arasında sıkışmış olarak neden yaşıyoruz? Bu deneyimi bu planette yaşayabilmek için biz buradayız. Fakat bilinç ilerledikçe mi diyeyim, belirli şeylerde, şimdi Yurdaay'a soracağım, bunlar görünmeye başlıyor. Yurdaay da bunları görenlerden biri. Çok enteresan da deneyimlerimiz var birlikte.
Evet, evet.
Ne diyorsun hayatım bu görünen görünmeyen?
Dediklerin çok doğru. Bizim gözümüzün görebildiğini biz var zannediyoruz. Ama göremediğimiz o kadar çok şey var ki. Hem bunlarla aynı alanı paylaşıyoruz, hem de bu sistem için birlikte aslında farkında olmadan çalışmalar da yapıyoruz. Çünkü biz insanoğlu çok nitelikli bir varlık olmamıza rağmen bilincimiz indirgendiği için kendi insan seviyesine çıkana kadar bu dünyada aldığı görevi bilinçli şekilde yerine getiremeyecekse sistem aslında bilinci olmadan da onu gayri ihtiyari arzu haline getirerek bir yere getiriyor ve orada olması gereken çalışma bu tür varlıklarla devam ediyor ve yerine getiriliyor. Sistem için ne yapılması gerekirse yapılıyor. Bunun farkına vararak yapmaya başlamak demek zaten bilinç frekansını belli bir noktaya getirdin demek. Çünkü var olmanın bir bedeli var, bir görevi var. Hiçbir şey boşu boşuna var edilmiş değil.
He, normalde doğayı incelerken bile minicik bir zerrenin orada olma nedeni var. Çünkü diğer varlıkların var olmasına destek olan minicik bir parça oluyor. Mesela arsenik dediğimiz madde çok zehirli bir madde. Bir zerresi dahi insanı hayattan alabiliyor. Ama bir nebze insan vücudunda olmasa arsenik, bizim kemiklerimiz dik duramıyor.
Evet.
Ha. Demek ki her şeye ihtiyacımız var.
Evet.
Her şey haddince olması gerekiyor hayatımızda.
Bizim de haddimizi bilmemiz gerekiyor değil mi?
Bu bizim de haddimizi bilmemiz gerekiyor. Evet, haddini bilmeyen varlıkların bilinç frekansı indirgenmiş olarak kalıyor. Çünkü haddini aşıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi haddini bildiğince izin ver.
Evet.
Hemen bir hikaye anlatayım.
Hı hı.
Severim ya. <laughs> Çok, aslında bu hikayeyi anlattım birkaç kere ama haddini bildiğince hoşuma gider.
Aynen. Hı.
Adamcağızın biri haddini bilmeden, işte bir zerrenin bile önemi var diyorsun ya. Bir gün demiş ki ya Allah'ım bu hamam böceğini niye yarattın ki demiş. Bu hamam böceği ne işe yarar? Hiçbir faydasını görmedim demiş. Gel zaman git zaman adamcağızın poposunda bir şey çıkıyor.
Evet.
Bağırsakta ne oluyordu?
Ha, basur.
Basur çıkıyor. Ondan sonra oraya gidiyor, buraya gidiyor, ameliyat oluyor. Yok yok yok, ağrı devam ediyor. Bir gün bir kadın diyor ki ya diyor koca karı ilacı demezsen diyor. Söyle diyor, her şeye varım diyor. Hamam böceğini al, ez, koy diyor, geçer. Yapıyor, hakikaten geçiyor. Aman Allah'ım ya diyor. Bir daha işine karışmayayım. Neyse derken bir gemi seyahati oluyor. Bu gemide çıkıyor bir fırtına. Allah, gemi batmak üzere. Herkes böyle dualar ediyor, bilmem neler yapıyor.
Hı.
Allah'ım bizi koru, bizi koru. Aa, bir bakıyorlar ki bu geminin güvertesinde içmekle meşgul. Biri gidiyor diyor ki bre zındık diyor. Bu kadar diyor millet diyor ölmek üzere dua ediyor. Sen niye diyor dua etmiyorsun? Allah'ın işine bir kere karıştım, kıçımı hamam böceğine soktum. Daha bir daha karışmam diyor. Haddimi bilirim ben diyor. Dolayısıyla hakikaten biz haddimizi bilmeden o kadar laflar söylüyoruz ki oysa müthiş bir sistem var. Bunun çoğunu göremiyoruz.
Evet.
Yalnız sana bir şey sormak istiyorum Yurdaay. Peki, seninle yaşadığımız birçok şeyde hakikaten gördüğün birçok konu var. Hatta bunların videolarını koyalım. Bazıları enteresan, o sırada çekmiş olduğumuz videolara da yansıdı.
Evet. Evet.
Nasıl bunu bir kısım insan görüyor, bir kısım göremiyor? Veyahut mesela o gezen ışık, değişik enerjiler herhalde. Mesela benim de gördüğüm, biliyorsun paylaşıyoruz, bazı şeyler var ama bana görünüyor.
Hı hı. Hı.
Sen Bir şekilde hissediyorsun da yani o şeyleri.
Evet.
Bu nasıl oluyor? Onu ben çok merak ediyorum. Farklı farklı algılarımız belki de mi? Yoksa bilinç seviyesi farklı farklı mı? Bu neden oluyor?
Var olma amacımızla aslında eşdeğer diyelim.
Fıtratımıza göre diyorsun.
Fıkratımıza göre. Yani bu dünyaya gelirken belli görevler ediniyoruz. Burada hangi alanda var isek o alanda sistem için var olması gerekene aracılık etme görevimiz de var. Belli bir bilinç frekansına vardığımız zaman. Yani bu bana özel değil. Aslında bu frekansa girebilen herkese ait bir olay. Her nasılsa ben çok sorgulayan bir insan olduğum için, bir de çok araştırmacı olduğum için herhalde, bir de sınırsız düşünme severim. Hani bu böyledir, kesin budur deme huyum yoktur. Yaşadığım her şeyi böylesine derin sorgulamaya başladım. Ve bu derin sorgulamalardan olabilir mi acabalardan ilerleyerek her yaşadığımı analiz ederek belli sonuçlara vardım. Ve bunların bazıları bilimsel konularla eşleşti, bazıları havada kaldı. Çünkü bilim bir yere kadar bize bunları açıklayabiliyor. Ve bunları açıklamak için de biraz kuantumla da haşır neşir oldum. Şimdi bizim alanda her şeye bir kuantum, işte kuantum drama diyorlar, kuantum enerji diyorlar. Aslında yani kuantum her yerde var olan bir şey.
Kuantum zaten bir fizik.
Yani, evet, bir fizik.
Yani atomu parçaladıktan sonraki fiziği, çünkü atom parçalanmadan ki fizik çok farklıydı.
Evet.
Newton zamanındaki parçalandıktan sonraki bütün denklemler değişti, formüller değişti.
Aynen tamam. Evet.
Kuantum bu. Yani niye söylüyorum biliyor musun? Bazı arkadaşlar var çünkü, ay kuantuma inanıyor musun? Ya kuantuma inanmak diye bir şey yok. Fizik, yani yer çekimine inanıyor musun gibi bir şey bu.
Evet, evet. İşte çok fazla böyle kuantum adı altında yapılanlara da tabii gülümsüyorum yani.
Kuantum fiziği. Ya işte oluyor maalesef.
Hani o bir ad değil, bir işaretleme değil.
Her konuda olduğu gibi.
Sadece kuantum o değil. Kuantum sadece bir olumlama değil. Orası çok derin bir deniz. Bunu anladık diyemeyiz. Buna için müthiş araştırmalar yapan bilim adamları, proflar dahi biliyoruz diyemiyorlar ki biz kuantumun bir ucundan tutup da bunu biliyoruz deme şansımız yok.
Tabii.
Öyle bir şey yok.
Kaç profesör CERN'de çalışıyor daha belirli yere kadar ama en azından atomun parçalanıp o enerjinin bilimsel olarak ispat edilmesi bile çok önemli bir şey, biliyor musun?
Tabii ki.
Bizi çok büyük bir adım attırdı. Bu nanoteknoloji ondan sonra çıktı.
Aslında bu mucize denilenin mucize olmadığı, aslında belli bir kuantum tekniğinin yani kuantum mekanizmasının hareketlenmesinin sonucu olduğunu gördük. Onun için hani mucize çalışma, mucize yapılıyor. Hayır, mucize değil.
Bu insanın yapabileceği bir nitelik hepimizde var.
Evet.
Bunu mucize diye niteler. Zaten bir şey oluyorsa artık olduğu kanıtlanmışsa bu mucizeden çıkar.
Evet.
Orada kavramları karma karışık ediyoruz bu şekilde. İşte aslında bilincimizi doğru yönlendirirsek, bilincimizi hakikate yakın bir frekansa çekebilmek için bu kandırmalardan, bu kavramların karmaşasından kendimizi çıkarmak ve yalın düşünmemiz gerekiyor. Yalın düşündüğümüz zaman hayatın yalın gerçekçiliğini de görebiliyorsunuz. Hani burada sen görüyorsun dediğin, hissediyorsun dediğin şey aslında orada başlıyor.
Hı hı.
Yani ben doğada yürük, mesela Ihlara Vadisi'ndeydik bir ders grubumla birlikte ve orada biz yalnız yürümüyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Orada çok farklı varoluşun bizimle birlikte olduğunu gayet net hissediyorduk ve bunu bizimle birlikte olan öğrencilerimize de hissettirdik bazı anlarda. Gittiğiniz alanlarda, özellikle doğada, çektiğiniz resimlerde orbları göreceksiniz. O orblar aslında belli bir bilinç potansiyelinin, yani belli bir enerjinin sıkışmasından, bilinçli enerjinin sıkışmasından var olan bir şey, bir bütünlük. Ve onların orada olduğunu hissettiğimiz an şunu bilin ki orada bilgi var.
Evet. Zaten o enformatik alanda her şey akıyor.
Evet.
Biz kendi şeyimiz kadar, fıtratımız kadar alabiliyoruz, bilincimiz kadar alabiliyoruz.
Şimdi birkaç resim paylaşacağız bunu. Özellikle Nevşehir Göreme tarafında bu orbları son zamanlardaki halini görecekler. Eskiden aslında çok daha fazla resimler vardı elimde. Hele o orbların içindeki şekillenmelerin falan resimleri çok vardı ama bir bilgisayarım onunla birlikte göçtü. <laughs> Maalesef o resimler gitti ama bazen silinir. Bazen çektiğim resimler Aynen, aynen.
Evet. <laughs> Benim bir kitap da silinmişti, hatırlıyorsun. Yani.
Bir cep telefonumda birisine bir çekim için gösterecektim. Bir anda hepsi gitti elimden. Yani bütün şey telefon bloke oldu.
Bu oluyor, enteresan.
Ondan sonra şey yapmamaya, paylaşmama, anlatmamaya.
Belki senden başka kimsenin görmemesi gerekiyordu.
Evet, o sıra öyleydi. Onun için vazgeçtim anlatmaktan.
Evet.
O sıra uzun bir süre anlatmadım.
Evet, evet.
Ama şimdi yavaş yavaş bu bilgiler daha net açılır ve anlaşılır olmaya başladığı için bu bilgileri biraz biraz açmaya başladık. Şimdi Bizi dinleyenlerin anlayabileceği düzeyde anlatmaya çalışacağım. Çünkü ben anlatırken özellikle halk dilini kullanmayı çok seviyorum. Herkesin anlaması gerekiyor çünkü fazla teknik, evet, çok teknik bilgilere girmeden anlatacağım.
Ben de onu çok... Yani hakikaten bazı kişiler öyle bir konuşuyor ki bildiğin konuyu anlamıyorsun ne dedi diye yani.
Evet, evet.
Onun için hepimizin anlayacağı şekilde konuşmak en güzeli.
Evet.
Amacımız da bu değil mi?
Aynen, aynen.
<chuckles>
Ha, toplum bilinçlenmesi yapıyoruz. Onun için toplumun anlayacağı dilde anlatacağım. Şimdi biz bir düşünce çıkarıyoruz, değil mi? Bu düşünceyi çıkardığımızda aynı zamanda bir dalga boyu yaratıyoruz. Aynı radyo gibi ya da televizyon gibi.
Hı hı, hı hı. Aynen.
Ha, o dalga boyu karşı taraftakinin algı potansiyeline göre kişiye geçiyor.
Hı hı.
Bir alana gittiğinizde bu orblarla birlikte olduğunuzda o orbtaki bilgi sizin bilinç potansiyelinize göre size aktarım yapar.
Aynen. Evet.
Tamam mı? Her gittiğim yer, ay orb vardı, ben işte bilgi alamadım. Bilinç potansiyeliniz o kadar. Şeyi çok severim, Mevlana'nın sonsuz bilgi kaynağını. Onun bahçesinde çok güzel bir çeşme vardır. Maalesef şimdi akmıyor. Dilerim onu akıtırlar çünkü orada çok büyük bir mana var. Kaptan kaba su akar ve her kabın büyüklüğü farklıdır. Yani o çeşmeyi eşit bir kap şeklinde yapmamış. Çünkü hiçbirimiz de öyle değiliz.
Hiçbirimiz eşit değiliz. Evet.
Ha?
Kabın kadar alıyorsun yani.
Aynı kabın kadar. Küçük kap, büyük kap, orta kap, <laughs> geniş kap, dar kap.
Evet.
Ha, su birbirine öyle akıyor ve en sonunda büyük bir çanağa akıyor. İşte orası levh-i mahfuz dediğimiz ana alan. Yani bütün bilgilerin toplandığı alan.
Hı hı.
Ve bu orbların içinde kayıtlı olan bilgiler, bu havuzdan gelen bilgiler bizim alacağımıza göre formatlanmış. Eğer orada orb varsa ve biz de oradaysak bize aktarılması gereken kainattan bir bilgi var demektir.
Evet. Evet.
Bilinçli bir şekilde alma potansiyeliniz varsa onu orada alırsınız.
Hı hı. Hı hı.
Hayatınızı zenginleştirirsiniz ya da algılamanız gereken bir şey vardır. Farkındalık geliştirmeniz gerekiyordur. Bir türlü anlayamıyorsunuzdur. Sistemin yardımıdır bir yerde bu. Bu bilgi orada uçuşmaya başlar ve siz bu orb'dan aldığınız bilgiyi farkında olmadan hayatınızda kullanırsınız.
Hı hı. Hı hı.
Ha, birden farkındalık olur. Rüya görürsünüz en basiti.
Evet, evet, evet. Veya hiç olmadık bir şey. Ya çok enteresan bir şey. Ihlara Vadisi'nde de mi dedin hani birileriyle.
Evet.
Hatırlıyor musun? Kaz Dağları'nda sabah yaptığımız yürüyüşler vardı yukarıya.
Evet.
Her şeyi bir yana bırak, o görüneni görünmeyeni bırak. Bazen görevli olarak o köpeği hatırlıyor musun?
Oo.
Ya çok enteresan sevgili dostlar.
Çok tatlı.
Anında bir köpek bizimle birlikte yürümeye başladı ve tehlikeli olduğunu bilmediğimiz hiçbir yere bizi sokmadı. Devamlı koruma altına aldı ta ki bizi döndürünceye kadar.
Evet. Yolumuzu kesti.
Çok ilginçti.
Havladı, oraya gitmeyin.
Havladı, oraya sokmadı.
Ondan sonra döndürdü bizi başka bir yere götürdü.
Evet, evet.
Soktu ve sonra birdenbire de yok oldu.
Yok oldu.
Bir baktık köpek yok.
Aynen, aynen. Çok ilginçti yani.
Çünkü işi bitti. <laughs> Evet ve orada hepinize çok hoş bir bilgi vereceğim.
Çok ilginçti.
Bihini susturan tek kişiyim.
<laughs> Evet, beni susturdu. Sabah yürüyüşlerinde hani tıp demişiz gibi, neydi onun adı?
<laughs> Su orucu.
Susma, sus orucu. Ya kardeşim ben nasıl susarım? Şimdi bir şey görüyorum çok enteresan. Şekille anlatmaya çalışıyorum. Allah'tan yanımda Selcan yürüyordu. Selcan'ın çeşitli şekiller, o da bana <laughs> karşıda. Bir sincap görüyorum, göstermek istiyorum. Sus orucundayız.
O sana görünüyor. Sen onun hazını yaşayacaksın orada. Su orucunun önemi o.
Ben de biliyorsun paylaşmayı severim hep.
Ama doğanın sana verdiğini, çünkü orada çok güzel bir doğanın içindeydik, Kaz Dağları'nın içinde.
<laughs> Evet, müthişti, müthiş. Ve en tepeye kadar çıktık, çıktık.
En tepeye kadar çıktı. Şimdi orada sen kendinle ve doğayla baş başasın.
Evet. Aynen.
Herkese doğa başka konuşur.
Aynen, aynen.
Senin kapasitene göre.
Evet.
Çok konuşursak oradaki enerjiyi dağıtırız.
Bozuyor.
Kendi bilincimize göre yorumlayarak yanımızdakini de yönlendiririz.
Evet.
Onun için öyle yerlerde su orucunu çok severim.
Evet. Yani yemek yememek daha kolay da konuşmamak çok zor oluyor bu oruçları <laughs> böyle yapsak.
Ama başardım.
Şimdi ben sana son olarak bir şey sormak istiyorum bu konuyla ilgili Yurdaycığım. İnsanlar sanıyorum ki bütün bunlara bilincini yükseltmek için o nefsin üstüne çıkması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Düşünce ve zihin çalıştığı sürece o kısır döngüden çıkıp buraya gelemiyorsun. Neler öneriyorsun? Yani insanların daha görünmeyeni görebilmeleri, evreni, sistemi anlayabilmeleri için. Hani çünkü herkes her şeye katılamıyor, yapamıyor, evinde olan, uzak olan var. Ne önerirsin? Ne yapsınlar?
İlk önce yargılamayı hayatlarından çıkaracak. Çünkü bilinç yargılamaya başladığında sadece yargıladığı kadar var olur. Yani o yargıladığı kıstas ne kadarsa bilinç o kadar da kalır. Sistem müthiş bir program hazırlamış ve diyor ki sen kabul ettiğin kadar genişleyip büyüyebilirsin. Onun için kabulümüzü arttıracağız, yargılamadan uzaklaşacağız ki
Tevekkül diyor değil mi o kabule şey İslam?
tevekkül. Evet. Şimdi zannediyorlar ki bu görü alanında biz her şeyi sakallı dede olarak göreceğiz. Sakallı dede olarak görmenizin nedeni ne biliyor musunuz? İşte aksakallı dede gördüğünüzde güvenirsiniz. Size güven verebilmek için o görüntüye geçer.
Evet.
Ha, yani sizin bir...
Onun için bana hiç aksakallı dede olarak görünmüyorlar. <laughs> Çünkü ben sakallılara pek güvenmediğim için.
Evet.
Bana normal tıraşlı geliyorlar.
He. Ama kişinin neyi kabul edecekse o kabulüne göre görüntü verirler. Ama aslında şimdi görüntülerde yine görecekler, ışık bedenler de vardır. Sadece bir titreşimdir.
Evet işte.
Ha, gece bir ışık olarak görürsünüz.
Ve onun iyisini kötüsünü de anlayabiliyorsun. O kadar değişik böyle dönen bir ışık görmüştüm, seninle paylaşmıştık.
Işıksa evet. Evet. Aynen renk renk.
Renk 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 ama kaldıydım orada, donup kaldıydım. Yani bana bir şey yapacak diye sonra yok oldu ama iyi değildi yani.
Hmm. Şimdi bütün varoluşlar artı ve eksi kutuplarda var olurlar.
Evet.
Eğer eksi kutupsa negatif alanın görevlisidir. Eğer ışık boyutundaysa yine negatif olabilir ama o yüksek bir boyut, ışık boyutu olduğu için o sadece görevini yapar orada.
Aynen, aynen. Yani bir şey yapmıyor, korkmamak lazım.
Yani, yani evet, o zaman eğer ışık boyutundaysa negatif bir titreşim de olsa size bir şey yapmayacaktır. Çünkü artık ışık boyutundadır. Sadece görev bilincinde oradadır ve yapması gerekeni yapar gider.
Gider.
Ha, bu negatiftir ama olması gerekendir.
Evet.
Sistem için yapılacak ne varsa, evet, sistem için ne yapılacaksa o yapılır.
Belki ona ihtiyacın var. Evet.
Mesela neyse sonra söyleyeyim. Mesela arkamızda bir ışık belirdi.
Şimdi.
Evet.
Evet.
Yan taraf. Bilmiyorum orada çıkar mı çıkmaz mı ama ki bunun zor değil mi? Çünkü fazla şeyi var tek taraflı olsa. Ama şeyde görecekler o ışığın nasıl titrediğini.
Evet.
Bu farklı renklerde olabilir. Renklere göre mana içerir. Ve bunun yanında bunu gece daha çok renkli olarak görebilirsiniz. Gündüz biraz daha flu olurlar. Bir titreşim olarak görürsünüz. Nasıl bir titreşim size şöyle diyeyim, hava çok sıcak olduğunda asfalttan bir duman çıkar da şöyle bir titreme olur ya.
Buhar.
Hani böyle bir sıcaklık yok ama alanda bir titreşim oluyor. Mesela ağaçların yanında, çünkü arotik alanlara tutunmaları lazım. Ağacın da bir aurası vardır. Onun yanında böyle bir şey görürsünüz ve orada bir titreşim olur.
Geçen gün Aya İrini'de hissettiğimiz gibi alttan vurdu.
Evet, alttan vurdu.
Alttan vurdu.
Takkadak vurdu.
Hakikaten vurdu yani, çok ciddi.
Ha, oradayım dedi. Evet, ses duyabilirsiniz. Bazı insanlarda duru işiti yoğundur. Bir ses olarak gelir. Derin, ince, güvenilir bir ses.
Koku olarak da geliyor.
Koku olarak gelir çok, evet.
Bana mesela koku olarak çok geliyor. Evet.
Yani güzel koku duyuyorsanız rahatlayın ama tabii ki negatif koku da duyabilirsiniz.
Güzel koku geliyor.
Bu da son derece normal.
Ya her şey var. Artı eksi her şey var. Siz kendi bilincinize sahipsiniz. Siz her şeyi kabul edip Yaradan'ın yarattığı varlıklara saygı duyuyorsanız hiçbir şey size hiçbir şey yapamaz.
Aynen. Bu da birlik bilincine erişmek demek.
Aynen, hiçbir şey size. Deccal dahi gelse karşınızda oturur gider.
Aynen. Aynen.
Ha? Bu bilince gelmek lazım. Kabul çok önemli. Yargısız olmak çok önemli. Ama bizim toplumumuz maalesef hep yargılamakla yol aldığı için.
Evet. Hatta kendimizde bile, yani seni bilmem, kendim için konuşayım. Hani ara ara bunu çok bilincinde olmama rağmen bazen bakıyorum fark etmeden yapmışım. Fark etmeden mesela televizyonu falan izlerken bilmem ne yaparken o duygular araya gelince fark etmeden bir şeye sinirlenip yargılayabiliyorsun.
Şimdi insanız tabii ki hata yaparız ama biz yargıladığımız zaman frekansımızı yükselttiysek bunun karşılığı da o kadar sert gelir.
Aynen, aynen, aynen.
Yani bilinç frekansınızı yükselttiniz ve yine de böyle hatalar yapıyorsanız o yargı sistemi o kadar hızlı çalışıp size dönüyor ki hayatta. Onun için ben korkarım. Benim
Evet.
Sezan vardır. Yardımcılar herkes bilir.
Ay Seza, çok sevdiğim biri canım benim.
<laughs> Evet.
Buradan ona da sevgi gönderelim.
Evet. Benden çok çekiyor canım. Şimdi bir şeyler olur işte, bir şeyler, birileri bir şeyler. Hocam öyle dediler, böyle dediler. Bırak yavrum diyorum, bırak. Ama nasıl duracağız? Ama nasıl bir şey söylemeyecek, bir şey söylemeyeceksin. İlk zamanlarda çok şey yapıyordu, kızıyordu.
Kızıyordu. Hmm.
Sonra sonra alıştı. Baktı biz söylemedikçe o insanlarda belli belli bir dönüşüm olmaya başlıyor.
Evet.
Ona göre eğer farkında olmadan, insanız çünkü. Bazen de eh dediğimizde oluyor.
Tabii, tabii.
Aman dur dediğimizde.
Evet.
O zaman sistemin nasıl çalışıp da bize diğerlerinden daha sert bir tokat yediğimizi görünce her şey değişti.
Tokat attığını görüyorsun. Evet, aynen.
Şimdi o da tevekkel olmayı öğrendi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Yurdaay'cığım.
Rica ederim.
Çok mersi.
Evet, ben de çok teşekkür ederim.
Başka videolarda buluşmak üzere.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler bizi dinlediğiniz için.
Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.